Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir B M G videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz çok değişik ve çok yeni bir seriyle daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Çünkü ben böyle düşündüm kanka, ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim diye haritaları geziyordum. Bugün dedim ki farklı bir şey yapayım. Ne yapayım? Ne yapayım diye gezerken bir baktım ki bu haritada bir tane köprü var dostum. Ama bu köprüden şuradaki gördüğünüz arabada buradaki yolda hızlı bir şekilde götüreceğiz. Gidebildikleri en sonuza kadar çıkacaklar ve şurada gördüğünüz rampalarda uçacaklar. Peki burada zorluk ne mi? Dostum arabalar çoğu basamıyor. Yavaş, eski. Buradan gelecekler ya geçecekler ya şuraya çarpacaklar ya da aşağı düşecekler. Bakalım neler olacak. Ben de sizler gibi merak ediyorum. Hiçbir arabayı denemedim. Sadece bunu denedim. Yalan değil. Yalan değil. Bak bunu denedim. Bunu acaba oluyor mu diye denedim ve bu oldu. Bu ama biraz üst düzey bir güçlü bir araba. Abi böyle araba mı olur ya? Ya sen Jeep'sin, kendine gel dedim. Oyunun her zamanki gibi ilk olarak kendi araçlarını koydum. Daha sonradan da modlara girişeceğiz diyorum ve ilk aracı uçurmak üzere yola sokuyorum. Bakalım neler olacak. İnşallah güzel bir sonuç alırsın dostum. Hadi bakayım, yüz doksan iki yüz iyi gidiyorsun. Acaba kaçla geçersek uçarız. Şunu vurdu. Bak şimdi hafiflettim. Kanka sanki Sanki vur geçecek, geçti be, geçti. Ama tekerlekle şuraya çarpar mı? Araba burada bir parçalanır gibime geliyor ama bakayım. Uf be, vallahi tam ucu ucuna geçti derler ya. Öyle geçti be. Başarılı. Başarılı. Dur yeter, nereye gidiyorsun? Yeter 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 dur. Helal olsun alırım beyler. Allah helal olsun alırım. Adam yaptı. Adam yaptı diyorum ve bir sonraki araca geçiyorum. Dostlarım şu anda bir kanala yeni geldiysen, ilk defa bu kanala geldiysen, hey sana diyorum dostum, eğer bu videoyu ilk defa görüyorsan ve beni sevdiysen hemen şu aşağıda abone ol butonu var. Ona basıyorsun. Yeter mi yetmez. Yan tarafında zil butonuna basıyorsun. Yeter mi yetmez. Bana destek olmak istiyorsan hemen bir like, enfes bir yorum da bırakıyorsun diyorum ve devam ediyorum. Ha bu arada yorumlar ufaktan gözükmeye başladı beyler. Bilginiz olsun. Yani artık eskisi gibi olmasa da hani mesela bugün iki yüz tane yorum okuyabildim diye biliyorum. Çok mutluyum bu yüzden. Gerçekten özlemişim yorum okumayı. Ee, ama iki yüz yorum okuduktan sonra bir baktım tak gene erişim engeli yedik. Vay arkadaş dedim. Eğer sizler de böyle güzel sonuçlar, güzel içerikler üretmek mi istiyorsanız bana fikir verebilirsiniz. Elbet bir gün göreceğim o fikrinizi ve sizin dediğinizi yapacağım. Hadi bakayım diyorum. Devam ediyorum. Yapıştır dayıoğlu. Şöyle hızlı bir şekilde git bakayım. Yalnız araba yüz otuz gitti, bu geçmez. Bırak geçmeyi, ucundan bile geçmez. Anam bu çok yavaş kaldı lan. yüz otuz çok yavaşsın be. Dayıcım eyvah. Bırak geçmeyi, daha yolu yarılayamaz. Acaba şu demirler çarpar mı? Dur bakayım o demirler. Acaba bu demirler etkileşimli mi? Değil mi? Merak ettik mi? Aha şimdi göreceğiz. Bakayım. Uy. Oha. İki demirin arasından geçti. Dur lan yavaş düş. Yere düş. Uy. Uçurum versus yapıyorduk. Aa burada yapsak ya la. Lan bu harbi uçurum ama. Dur bakayım. Uy köşeye vurdu. Ah be.
Kötü vurdu. Arabanın beli kırıldı, beli beli. Beline kuvvet. Nereye gidiyorsun? Acaba ne kadar derin burası? Lan dur düş bakayım. Abi şuraya bak, böyle çukur mu olur? Siz ne yaptınız lan? Oyun yapımcıları daha fantastik. Böyle bir çukur mu olur? Bu arabaya bakacağım. Daha sonrasına bakmayacağım. Buraya kadar düşerse araba öldü beyler. Geçmiş olsun. Bu araba burada kalsın. Buna yapacak hiçbir şeyimiz yok bizim. O saatten sonra onu kurtaramayız. Öldü. Yapacak bir şey yok. Öldün çık diyoruz. Ve bir sonraki aracımız. Fantastik mi fantastik farlara sahip olan arabayla. Bu yolları yardıracağız. Bakayım bu ne yapacak. Sanki yani zorlanacak ama. Dur bakalım ne yapacak, neler yapacak. Hadi bakayım dayıoğlu. Bak senin kokpitin gerçekten güzel, hoşuma gidiyor. Güzel bir sonuç yaparsın. Ona lan yetmiş yedi mi? He, M P'deymiş. Yalnız bu çok yavaş kaldı be bu da. Nosunu aç lan. Yapıştır bakayım bir nos. Hadi bakayım. Ulan hızlan. Abi yüz elli ile geçemezsin. Ne yapıyorsun sen, taksisin ya. Abi S U V geçti bak. Hiçbir araba geçemeyecek mi? Ana bu da kaldı. Sen saçmalıyorsun ama ya. Uf. Fena. Ana direkt çukura gitti lan. Dur çukura gitmesin. Nereye gitsin? Oraya giderken ben şuraya düşüreyim onu. O burada hop bak deminden şimdiye geldi. <laughs> Arabaya bak, minicik oldu. Var mı motor yağlı bol tost isteyen? Bol motor yağlı tost isteyenlere duyurulur. Aracımız, dur lan anam şasiyi tuttuk. Dur bırak dayıcım bırak. Ana şuna lan at bunu. Dur bakayım sen gel bakayım buraya. Dayıcım şunu bir çıkartır mısın? Ha, ya bir bırak motoru ya. Ya dayıcım bir motor bırakın. Ya şeyi de kullanamıyorum ki şu anda. Abicim aa, kurtardık motor. Araba nerede? Araba orada. Motor orada. Artık ikisi de birer parça severiz. Motor sevenlere selam olsun. Geç. Bir sonraki aracımız dede. Dede var mı dede? Dede isteyen varsa burada artık bir dedemiz var. Dedeler, dede ne yapacaksın dede bilmiyorum ama. Bak bu dede bizi çok şaşırttı. Hatırlıyor musun bir tane seride bu deli gibi hızlı gidiyordu ama böyle böyle değil. Bakalım burada ne yapacak? Bu araba bir güncelleme geldi geçenlerde. Bakalım ne yapacak? Büyük ihtimal bunu yavaşlattılar. Çünkü gerçekten dede olmasına rağmen dede demeye şahit ister. Uçuyor kanka. Yapıştır bakayım. Gene mi uçuyor lan? Oy dedeye bak, lastik yakıyor. Dede hayırdır? Sen gençlere örnek olman gerekirken ördek oluyorsun. Dede böyle olmuyor ha. Şş, alo. Dede. Dur bakayım farlarına. Minnoş dedem. Ah ah bak önde nasıl sakalları çıkmış adamın, bak bıyıkları falan görüyor musun? Nerede? Ulan ne güzel yapmışlar lan arabayı. Vallahi çok hoş olmuş lan. Çok hoşuma gitti. Dede yüz elli yüz altmış geçer mi? Vallahi yüz kırk geçemedi. yüz elli yüz altmış da. Abim niye hiçbir araba geçmiyor? Bu ne ya? Ben böyle <laughs> Oha! Araba ne hal aldı? Bu nasıl bir bükülme? Seni ne yaptılar? Alüminyum saçtan mı yaptılar? Ne yaptılar? Abicim hiçbir çelik ulan, bir de eski arabalar sağlam olur derler. Ulan oraya değil lan, dur sen de şuraya gel. Dur bakayım. Sen de şuraya düş. Oraya düşme, gel buraya düş. Ha şöyle düş. Katlanabilir araba yapmışlar beyler, hayırlı olsun. Bu arabayı alacaksın, cebine koyacaksın. Seyahate mi çıktın? Yanında al götür. Baktın araba bulamadın, taksi bulamadın, cepten çıkar kullan. Çok amaçlı, çok kullanışlı bir araba. İsteyenler varsa buyurun bekleriz. Dostlarım arabamız bu. Dede ama cebe sokma, sokamayız dediniz. Yaşlı şimdi kanka. Cepte falan nefes falan alamaz. Ölür gider, başımıza kalır. Neyse dede sen ölmeden bak hararet bak. Ateşlendi dede, görüyoruz değil mi? Hararette bak, hararette görüyor musun? Bak şurada hararette. Nasıl hararetlendi? Her şeyi anladım. Tamam, her şeyi anladım mı? Bu teker ne yapıyor burada? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Dedenin tekeri çıldırdı. Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi. Ay efsane araba. Ceryanlı. Bu var ya çok hızlı, tamam mı? Aşırı hızlı. Bu bırak köprüyü diğer haritaya kadar gider. Bizim utağa kadar gitmezse ben bir şey bilmiyorum artık. Yapıştır bakayım dede. Hızlanmaya bak abi. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Abi iki yüzü geçti. Kaç basacaksın lan? Yeter abi, ne yapıyorsun sen? Abi iki yüz elli. iki yüz altmış. Aa sınırlı varmış Allah'tan. Allah'tan iki yüz altmış sınırlıymış. Yoksa bu tutamazdık bunu. Aa bir tane araba geçmiş değil mi lan? Bu da ikinci arabamız oldu. Bu bayağı iyi gitti de bu güzel vuracak önünü. Uy nasıl vurdu? Arka tampon ve ön tampon. Sizler mü? Yavaşla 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 yavaşla. Ön tampon şimdi çıktı. Köprü çıkmadan ön tampon bizi bırak bitti. Çok saçma bir arabasın ya. Ama farların güzel. Farlarını sevdim. İçine bakayım. İçi hala gidiyor mu? Oha. Arabayla gidiyor. Bunun bataryası da bitmez kanka. Lan farz edelim ki uzun yolda gidiyoruz kanka. Bu şimdi ceryanlı bir araba ya. Uzun yolda giderken farz edelim ki elektrikler kesildi yolda. Ne yapacağız? Ha? Biri bana bunu açıklasın. Elektrikler kesilirse yolda ne yapacağız bu arabayla? Biri bana bunu açıklasın dostlar. Ben bunu anlamıyorum. Geç. Bir sonraki araca gel. Subaru çakması araba. Neydi ismi bunun? Dur bakayım. Sunburst. Sunburst. Sunburst mudur nedir? Tamamen Subaru çakması olduğu garanti. Şöyle gazlayarak devam et bakayım dayıcım. Sen ciddi olamazsın. Oyun çöktü galiba. Ulan oyun çöküyordu. Tamam mı? Durdurdum. Bir anda galiba J'ye bastım. Ulan J'ye bastık galiba. Ulan dedim aha oyun çöktü. Nasıl sinirlendim. Bak dünkü videoyu çektim. Dün değil. Önceki gün pardon. Kamyon vardı ya, o altmış ton yükledim. Kanka ben onu başka bir şekilde yapıyordum. Hani hafriyat yapıyordum açıkçası. Hatta Ozan'a selam selam falan söyleyecektim. Bak şimdi gerçeği açıklıyorum. Oy dur.
S üç Ozan var. S üç ulan tam köşeye mi geliyor? Geçer mi? Geçti mi? Geçti be. Sonunda bir araba daha geçti. Ama bu nasıl bir geçiş? Ozan'ın arabasını ben ilk de şeye koydum. Roleplay'e koydum, tamam mı? Hatta bir önceki gün canlı yayında söylemiştim. S üç Ozan'ı koyacağım diye. Arabayı koydum. Tam videoyu çekiyorum falan derken tam on beşinci dakikada falan oyun çöktü. Ulan ben onun vazgeçtim. Çekemedim şimdi. Roleplay hazırlaması bir saat, bir buçuk saat sürüyor kanka. O arabayı oraya koy, taşı oraya koy, onu oraya koy, bunu oraya koy derken bir buçuk saat sürüyor. Neyse bir oyun çekti. Ulan bir daha yapamam ben o kadar. Bir buçuk saat hazırlık yapacağım. Saat olmuş beş. Ben sabah dokuza gideceğim işe. Ne zaman video yükleyeceğim, ne zaman kapak resmi yapacağım falan derken vazgeçtim. altmış ton hemen attım sırtına hızlı bir şekilde arabayı. Öyle normal basit, çok basit bir video çektim. Hayatımda ilk defa bir video özenmedim. Harbiden o videoya özenmemiştim. Zaten belli oldu, izlenme sıfırda kaldı. Abi daha on bin olmadı ya. Ne kadar kötü oldum ya. <laughs> Vay arkadaş dedim, hiç böyle like falan da almadı. İlk defa bir video özenmedim. Neyse yapacak bir şey yok. O da bizim bir şansımız olsun. Şans değil, ne diyelim. Bizim acemiliğimiz. Bir şeyler uydurun siz artık. Size bırakıyorum. Sizler bir şey uydurun. Kankam Ozan sonra bir gün de abi bana hani sürpriz yapacaktı falan dedi canlı yayında. Ulan ne diyeceğiz ne diyeceğiz dedim ki Ozan. Aa yanlış tarih vermişim diye bir kandırdım kendi kendime, diyorum ki. Neyse Ozan en kısa zamanda yapacağım. Bu dakikaya kadar izlediysen sana ve bütün has kadroma selamlar. Oha bir dakika, Minnoş'a bak. Bu oyunun Minnoş'u beyler ama bu Minnoş'a bir şeyler olmuş. Yan atıyor lan. Oha. Yürü bakayım. Ona Minnoş'u dost koymuşlar. Dur aç lan dostu. Hadi bakayım. Uç lan Minnoş. yüz elli. Oy! Oyunun minnoşunu kes. Sen ne yapıyorsun? iki yüze basacak lan. Lan senin motorun ne? Senin düdüklü tencere kadar motorun vardı. Ne olmuş buna? Anam. Ay bak. Fena vuracağız. Fena vuracağız. Bu. Oy! Minnoş ilk defa bir tane videoda böyle güzel bir şekilde geçtiğini gördük. Minnoş hepsini eziyorduk. Bugün oyunun Minnoş'u ne yaptı? Can aldı. Fıstık minnoş ya. Kalite, yemin ediyorum kalite ya. Bir dakika şu saati de şöyle. Anam saat tam on ikiymiş. Lan minnoş. Ne yaptın lan sen? Ne yaptı lan bu? Sen hayırdır lan? Senin boyun kaç ki sen böyle bir şey yaptın? Ha? Vay arkadaş çok manyak ya. Minnoş'u kes sen ya. Abi minnoş'u gördünüz mü? Bir dakika ya. Sen nasıl yaptın lan bunu harbiden? Şaşırtıcı derecede yaptı abi. yüz seksen iki yüz bastı. Vay be. Ve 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 ve. Bu araba neye benziyordu lan? Biz bunu geçen gün bir arabaya benzetmiştik. Çok sevinmişti. Neye benziyor ya bu araba? Bu araba gerçekte bir arabaya çok benziyor ama hangi arabayı da hatırlamıyorum.
Çek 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 çek, dur biraz pati yakacağım bunu. Bu arabayla gerçekten güzel. Çünkü bununla bir ön çeker drift videosu atalım falan mı niye ne sormuştum ve bayağı o gün hatırlıyorum bayağı istek gelmişti. Çünkü araba gerçekten güzel drift atıyordu. Gideyim gene saçlarımı kestim, uzamış ya. Abi uzun saç yazın sevilmiyor ya. Hiç kötü, çok kötü ya. Abi terletiyor ya saç. Yemin ediyorum var ya çok terletiyor bir de. İkide bir buraya niye bakıyorsun? Bak bir de şeyler başlamış. Abi niye ikide bir oraya bakıyorsun? Şimdi ha, kamera burada ama benim ikinci, yani diğer bilgisayar monitörü orada. Kayıt alan monitör orada. Nedense konuşurken hep böyle diğer monitöre bakıyorum. Alışamadım. Kamerayı buraya mı alsam? Şuraya alsam böyle konuşurken size bakıyormuş gibi olsam. Olabilir he. Ne diyorsunuz? Yapsak mı öyle bir şey? Yapsak mı yapmasak mı? Allah çok merak. Harbi yapıp yapmam arasında kararsızım şu an. Belki yaparız. Her an her şey olabilir. Yürü dayı. iki yüz bastım. Eyvah. Dur. Lan ne yaptı bu? Abi iki yüz basıp geçemezsen kavga çıkar burada bak. Minnoş geçti. Ulan tam ucuna göre çok. Ay şuraya düşecek sandım var ya. Şu altta var ya altta. Düşünsene oraya vurdum lan. Ne kadar heyecanlandırdık lan. Bu. Of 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 of. Arabanın motoru takıl. O ne lan? Burada havada bir şeyler var beyler. Burada havada bir şey kalmış. Bu ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok. Beyaz bir örtü var. Arabanın motoru çıktı. İlk defa bir motor ben çıkartmadan kendi çıktı. Çık bakayım, motor arabadan ayrıl. Bir tane vida mı tutuyor? Ne yapıyor? Bir vida mı tutuyor sadece seni? Bırak arabayı, arabayı bırak. Heh. İşte bu ulan araba beyaz şeyin içinde kaldı. Dur bakayım şöyle gel. Lan dur fazla gitme. <laughs> Vallahi güzel. Sevdim ben bu seriyi be. Vallahi bu seriyi sevdim. Bu köprü güzelmiş. İnşallah güzel bir like alır da bunu sürekli yaparız. Bunu da araya koyarız. Böyle bunu bir ticarilerle yapmak lazım. Abi bu ticarilerle çok güzel olmaz mı? Vallahi şimdi aklıma geldi bak. Ticariler gerçekten güzel olur bu seri. Bu neye benziyor? Bu eski Honda'lara benziyor değil mi? Honda mıydı? Aynen eski Honda'lara çok benziyor. Yürü bakayım dayıoğlu. İçine bakayım. Ben Honda'lara benzettim. Siz neye benzetirsin bilemem ama sanki Honda'ya benziyor. Honda! Hayat Honda. Yapıştır dayıoğlu. Neymiş? Pesima. L X. Ibishu. Ibishu. Arabanın ismi Ibishu. Hadi bakayım yüz kırk yüz elli. Bu geçemez kanka. Bırak yüz geçmeyi. Duvara bile vuramayacak gibi hissettim. yüz kırk ne lan? Ulan kaçıncı yüz? Ulan oy bak. Çok fena gidiyor. Demire kafa atacak. Arabada demek ki demir eksikliği varmış. Tamamlamak için demire gidiyor ya. Nasıl espri ama? Zaten üç dört ono. Aa bu demirler arasında mesafe varmış. Araba çok güzel oldu be. Ha? Ne diyorsunuz? Dur.
Dur kanka oraya doğru gitmesen. Tamam ben seni şöyle alayım seni de buraya. Sen de şuraya doğru gel, şu dayı yollarıyla takıl bakayım. Ha. Oy tam araba üstüne gidiyormuş gibi hisset. Ulan. Şunun üstüne düşseydik çok güzel olmaz mıydı ya? Şurada tak kafadan bir koysaydı. Abim. Araba ne hal aldı? Lan. Eee ne demişler? Başarısız, başarısız olursan bu hayatta canın çıkar a burada. Ya. Yeni bir atasözü ekledim beyler. Başarısız olursanız bu hayatta adın çıkar ha burada. Oldu. Güzel. Bence güzel. Bence başarılı be dostum ha. Ne dedin? Aha bir farklı dede daha. Dede yürü. Anam bu dede ne yapıyor? Abi dede pati atıyor ancak. Lan dur. Bu dede hep böyle ya. Bu dede yolda gitmeyi bilmiyor. Ancak pati atıyor. Zibidi dede. Yeni zibidi dedemiz hayırlı olsun. Zibidilik yapma dede. Monthawk. Monthawk. İsme bak. Yürü bakayım. Dede bak kalkışta pati atıyorsun. Senin güzel bir şey yapacağını bekliyorum. Ama yüzden sonra basamıyorsunuz. Abi bu niye böyle ya? Arabalar belli bir hıza kadar geliyor, ondan sonra yok oluyor gidiyor. Ben anlamadım ki niye böyle oluyor. Yürü bakayım. Ulan geç işte ya. Bu da gitti. Demire. Dur. Bu sefer seni şuraya düşüreceğim. Arabaların üstüne doğru düş. Gel burada devam et ha. Düşmeye devam et. Hadi bir arabanın üzerine. Aha gidiyor. Lan gitmedi be. Gitme lan aşağı, aşağı gitme, aşağı tehlikeli. Gel böyle. Şurada dur. Ana araba ne hal aldı lan? İskeleti bile kalmadı arabanın. Araba çok fantastik bir hal aldı. Dayıcım dur, düz dur. Dayıcım düz dur. <laughs> Araba düz duramıyor. Ayakta duramıyor dede, gelmişsin köprüden zıplamaya çalışıyorsun. Git evine, emekliliğin tadını çıkar. Vay arkadaş. Aha bu başka dede. Bugün dedelere oynamışız lan. Bu dede farklı. Uy. Yanlar. Kalite. Yürü bakayım. Ver üçe. Al dörde dayı. Bağırtma. Al dörde, bu yapar. Vallahi bu yapar. Al dörde hadi. Yapıştır dayı. Bak titreme. Dedenin elleri ayağı titremeye başladı. Böyle böyle bak bak. Gaza bak gaza. yüz altmış hadi dede. yüz yetmiş yaparsan geçersin. yüz altmışta mı kaldın sen şimdi? O kadar gaza bastın. yüz altmış beş kaldın be. Belki vurup çıkar diyecektim. Yok, aşağı doğru gitmeye başladı. Of. Ya başarısız olmayın dedi. Eyvah, o niye öyle oldu? Ya araba yeni, yenilendi ya. Yanlışlıkla elim çarptı galiba. Bilemiyorum. Ne şurada zaten paramparça olur. Hala motor çalışıyor ya. Arabanın ağzı burnu kırılmış ama aa, motor da gitti. Bakayım.
Hala çalışıyor ya. Motor arka koltuğa oturdu ama hala motor çalışıyor. İşte bu nedir? Kalitenin soy ismi. Anlatabiliyor muyum? Kalite eşittir bu araba. Bu ne böyle? Sen sen arabanın ön tekerlekleri arka tekerleklerle yer değiştir. O derece. Severiz. Ne demişler? Ön teker eskirse arkadakilerle yer değiştir. Herkes yapmıştır kanka. Bizim Peder Bey de hep öyle yapıyor. Arka tekerleklerle ön tekerleklerin yerini değiştiriyor. Bak. Mesela iki yıl ya ömrü, ö, ö, örnek veriyorum tekerin. Ön tekeri takıyor, bir yıl gidiyor. Sonra bir yıl sonra arka tekerlekler ön tekerleklerin yerleri değiştiriyor. Ne değişiyor? Oğlum ikisi de aynı. Ne değişiyor ben anlamadım ki. Hep yapıyorlar bunu, ben anlamıyorum bunu. Herkes yapıyor ama ya çevremdeki. Lan gene değişmeyen bir şey yok ki. O da iki senelik, o da iki senelik. Hadi sürekli pati atan bir araba olsa diyeceksin ki ön tekeri eğritiyorsun. Ama yok, bizim arabada hiç de pati atılmıyor. Anlamadım. Anlayamadım. İnşallah anlarız bir gün. Yapıştır. Yalnız bu araba abi sen ne kadar dandik bir arabasın ya. Ya normalde <laughs> köprüye bile vurmadın ya. Kartal çakması araba. Ulan paramparça olur. Harbiden her anlamıyla kartala çok benziyorsun şu an. Dur sen gitmeden seni şuraya götüreyim de. Heh, buraya düş. Kal burada. Motor bir de marş basmaya çalışıyor. Arabanın ağzı burnu kırılmış, hala marş basmıyor. Ulan bak, ilk başta çoğu araba kaldı, tamam mı? Sonra çoğu araba geçti köprüden. Sonra tekrardan çoğu araba kalmaya başladı. Bu ne lan? Bu ne turşu? Ben anlamadım beyler. Anlayan varsa bir özet geçerse sevinirim burada. Hadi bakayım. Geç. Oy sen geçersin ya. Çakma B M W. Sen uç yani bir zahmet değil mi yani? Dur yenile. Yürü bakayım. Yürü yürü yürü. Bu yapmayacak da ne yapacak? Dedeler mi yapacak? Dede torunlar torunlar gidiyor dede. Sen torunları izle. Hadi bakayım. Şimdi dede de aşağıdan baksın torun nasıl uçuyor. Ya torun önemli. iki yüz bastı bile torun. Hadi bakayım. iki yüz uçtu. Arı gibi uçtu. Uyu bir dakika, dört teker üstüne. Güzel kondu. Abi bak bu iyi. Ulan ön cama bak. Yaylanıyor lan cam. Ne güzel gittin lan öyle. Dur bakayım. Bilerek gittim minnoşa çarptım ya. Minnoş'u attık mı aşağı? Ha oradaymış. Bir an minnoş'u aşağı attık sandım lan. Lan dur istop et. Aşağı düşeceğim manyak. Minnoş'u aşağı attık sandım ya. Dur. Ha minnoş burada. Minnoş önemli. Minnoş'u aşağı atmayalım. Minnoş'u seviyoruz. Minnoş'u sevmeyenler aramızdan çekilsin. Evet bu araba da aa, yeni güncellemede bu ön farlar mı yapmış? Eskiden var mıydı hatırlamıyorum bu ama. Güzel olmuş. Sen ne diyorsun lan? Ulan bu araba yapar dedim. Bu ne lan?
Bu yüz bassa yeter. Hadi dayı yaparsın. Hadi güveniyoruz sana. Hadi miş dayım. Hadi miş benim. Hadi miş benim. <laughs> Yürü lan. Git yaparsın. Kanka yüz yirmi ne ya? Sen yeni bir arabasın. Ne yaptılar sana? L P G mi taktılar? Ne yaptılar? L P G takıp gaz yerine ne koymuş olabilirler ki? Helyum gazı koymuşlar. Bu ne ya? Yeni bir araba. Ulan bari kafanı vur da şu demire bir şey sayalım. Ulan hiçbir şey. Aynasını vurdu sadece ya. Böyle bir şey olamaz abi. Ben saymıyorum bu arabayı. Bu araba güvendiğim dağlara kurtlara eğdirdi. Güvendiğim dağlara kurtlara eğdirdi nasıl bir kelime bilmiyorum. Ama olsun. Sen burada kal. Sen oraya gitmeyi bile hak etmiyorsun. Hadi onlar yaşlı. Onlar yapamıyor. Sen gençsin. Senin ne işin var burada? Öldün çık. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Videomuzu beğendiyseniz hemen bu kanala abone olarak, like atarak, yorum yaparak desteklemeyi unutmayın. Zil butonu açarak da videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Hadi bakayım diyorum. Bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.